Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ulusumuzun kurtarıcısı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü her on Kasım'da olduğu gibi bu yılda saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında Atatürk'ün emanet ettiği değerlere ve ülkemize sahip çıkmak asli görevimizdir. Bilimin ışığında Atatürk'ün bize sunduğu çağdaşlaşma hedeflerine ulaşmak için mücadele etmek hepimizin baş görevidir. Atatürk'ün ilke ve devrimlerine sahip çıkmanın yanında daha da ileriye taşımak toplumun ortak hedeflerinden olmalıdır. Atamızın işaret ettiği hedefe sadık kalarak gösterdiği yolda ilerlemeye söz veriyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yaşında, atamızın aramızdan ayrılışının seksen beşinci yılında onu özlem, hasret ve saygıyla anıyoruz.